Abi gereksiz bir gücü var. Bayağı güçlü maşallah var.
Abi o adam.
Yaparsa da.
Güzel. Güzel. Ready go.
Uuu valla çekmesen var ya Ali. U21 Türkiye şampiyonluğu var.
Dur. Omzunu Enes. O evet.
Bilekler kırılmasın.
Ertuğrul biraz müsaade et ya.
Bağla.
Abi adamın ne kadar kolu kuvvetli sen fark ediyor musun?
Ah evet.
<laughs> Oo heyecanlı maç.
Şuradan birazcık göreyim. Durun. Biraz biraz.
Arkadaşın eli sert belli. 3 hamburger dedi. Hayatına birader misin? Yenerse?
3 tane hamburger. Bir tane de benden 4 hamburger.
Abi üçünü zaten sen veriyorsun.
Bir tane de ben verdim.
<laughs> Sen normalde Aslan abi ve Ertuğrul'dan aldın değil mi? Cevizlerli kaldı sana. Tamam iyi bir dinlen.
Sen çık kanka yavaş yavaş. Adam diyor sen çık diyor ya.
Oo sen.
<laughs> Bak Emin abi çekecek mi?
Ya ne çekiyorum lan manyak?
Ele bak ele.
Al. <laughs> Baba baba yukarı çık. İn aşağı. Olmaz.
Bence ısın. Onu alttan kontrol etmen lazım.
Alttan yukarıya doğru. Parmağın bu kadar. Maç o.
Ertuğrul onu alttan kontrol...
Tamam o maç.
<laughs>
Okey. Çok az açacağım. Çok az açacağım çocuklar. Yelpazeyi açacaksınız. Biraz komutu boğumu göreyim. Çok az böyle, çok az. Çok güzel. Ready.
Şimdi almış. Etkinlikten sonra.
Geliyorum abi bir saniye video. Abi beni de kaldır.
Bunu da kaldır, bunu da. Bunu da kaldır. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Vava Burger'deyiz. Bizim bir ekibimiz var. 4 kişilik. Arkada zaten gözüküyorlar. Ertuğrul Ataç, Cevizci Ali, Aslan Polat ve ben.
Yenene
Bizi arka arkaya böyle yendikleri zaman Vava Burger'den Turgay ne veriyoruz abi?
2000 TL'lik dünyanın en iyi burger çekini veriyoruz.
Evet. Burada her gelen onaylıyor bunu nedense. Ciddi ciddi arkadan konuştuklarında en iyisi diyorlar. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş geliyor. Başlayacağız ufak ufak böyle. Arka arkaya hepimizi yenmeleri gerekiyor. Şimdi masaya geçiyoruz.
Aslan abiyle şey yapabilir miyiz? Biz geçen sene Les Club'da yaptık. Ya şey olarak.
İlk Aslan abi mi istiyorsun? Abi ısındın mı sen?
Evet, normal sıcağım zaten.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
İkisi de ayıp olur.
Hayrettin abi şimdi maçı yaptırıyor.
Abi isırın çocuklar önce biraz ya.
Yalnız herkesi bir yenmesi gerekiyor.
Isırın biraz ya.
<laughs> Aslan abi, Ertuğrul, Ali niye zorlaştırdık onu öncelikle söyleyeyim.
Yok abi, imkansız.
Benim tedavi olduğum için ağrı kesici alamıyorum. Yani o maksimum güç veremiyorum şu anda. Ben biraz tedirgin oldum kendi adıma. Yoksa onlara karşı güveniyorum ama.
Bir dakika bir dakika versen ne olacak?
İyice ısının, iyice ısının, iyice.
Ne demek istiyorsun?
İkinci güçlüsünüz.
Neyi?
Sıkıntı olmaz.
Versen hani maksimum güç versen ne olacak? Yenecek misin?
Yo öyle demedim. Sadece güvenemedim kendime dedim.
Şöyle gel gel abi şöyle. Bu iyi duruyor.
Şimdi ilk maç. Sen daha önce bir yarışmaya katıldın değil mi? Les Club'a katıldın.
Les Club'da ben Aslan abi ilk maç yedim, ikinci maç yenildim.
Aslan abi çok yüklemen lazım. Çok geride duruyorsun. Ön bileği yüklemen lazım abi.
Arkadaşlar hazır. Ready, go!
Aslan abi rotasyonda takıldın.
Kalkmasın dirsekler. Hiç affetmem.
Çünkü tamamen ağırlığı eline aldın abi. Güzel çekişme oluyor.
Dirsekler kalkmasın. Dikkat edin dirseklere.
27 tane.
Şu an tam kontrol abi onda söyleyeyim.
Bak kapadı. Evet. O kapadı.
Elle beraber geri doğru gerdirmen lazım kaldıraç gibi.
Kapadı.
27 tane 1950.
Kaldıraç abi ön bileğini sadece yüklüyorsun. Sadece ön bileğini yüklüyorsun abi. Elle ön bileğe odaklan abi, başka bir şey gerek yok.
Şeyler bende.
Çok kötü başladı. Şöyle başladı aslında abi.
Evet.
Direkt.
Evet, evet.
Bir şeyle bitmesi lazım.
Tamam, maçı aldı ilk maçı. İkinci maçta dinlen.
75 lira değil mi?
Hadi ikinize bravo. Vallahi bravo.
Dur Akın'ı çağırayım ya.
Sol maç yapabilir.
Ha.
Bekleyebilirsin, o girebilir araya.
Solla yap ya.
Şimdi ama bizim diğer adımı alması gerekir.
Ha, girecek varsa girsin.
Yani Aslan abi şimdi attı, yoruldu.
Ha burada başladı turnuva.
Aa, kimi istiyorsun? Seç iki tane.
Başka girecek varsa girsin.
Direkt beni alma.
Ha.
Gel istersen gel.
Onu niye alıyorsun? Bizim burayla yapıyorsun.
İzle atman gerek.
Ya sol elle yap gel.
Yok yok, siz değil. Bizim burayla atıyorsunuz.
Solla yap.
O da bizle atacak çünkü. Yani bak şu ikisi var. Hangini istersin?
Farklı seçti.
Küçük olanı seçti.
Bunu ye sana 3 tane hamburger.
3 hamburger dedi. Hayatına birader misin? Yenerse?
3 tane hamburger. Bir tane de benden 4 hamburger.
Abi üçünü zaten sen veriyorsun.
Düzgün.
Bir tane de ben verdim. <laughs>
Muzları da düzelttin. Hadi. Dedi bu.
<laughs> Şimdi 2025 liralık 25 lira sağ olsun fazladan koymuş Turgay Bey. Hediye çeki veriyor. Şimdi Ali atacak. Ali atıp Ali eğer yenerse bu sefer Ertuğrul atması gerekiyor. Bir de Aslan abi atması gerekiyor.
Ali aslında var ya kışın ceviz değil de kestane yapacak.
En sonunda da ben varım. Şöyle.
O vallahi süper olur ha.
Bak kestaneci Ali. Ha Ömer, kestane işi daha iyi değil mi kışın?
Kestane iyi.
Kim başlatacak beni?
Başlatın bizi.
Dedi bu.
İlk maçı aldı. İkinciye hak kazanamadın. Yanlış adamla başladın. <laughs> Atmak isteyen arkadaşlar çok aşırı yukarıda duruyorlar.
Sen de abi.
Onları ayarlayın. Tam nizam ayarla hepsini.
Evet şimdi boğumu açacaksınız. Boğum inecek.
Şimdi arkadaş ilk Aslan abi aldı.
Bak sen boğum.
O kadar anlat, ne olduğunu anlat ki bilsin arkadaş.
Tamam bak şimdi burasını böyle kapatmaman gerekiyor hakemin. Yani gözükmesi gerekiyor. Bunu aşağı alabilirsin ama bu gözükecek. Rakibinin boğumu gözükecek. Şimdi burası dönecek.
Abi hızlı güzüye benziyorsun.
Dönecek. Dönecek.
Çok bile düşük, düşük duruyor. Biraz dik bitse daha iyi olacak bunun için.
Evet olabilir. Biraz daha.
Yani açı olarak kötü başlıyor ama güçlü, çok güçlü.
Ready go.
Çok güçlü harbiden, belli sıkıntı var. Ali Pikachu'yu seçti. Elektrik verecek şimdi ona. Nizami gene şey olsun.
Omuzlar.
Bakalım ne olacak şimdi, merak ettim.
Omuzlar. Rakibi. Şu biraz ince.
Rakibim yok, yapacağım da.
Aslan'ın bir bekleme durumu var.
Buraya boğumu açacaksın.
Hiç hızlı maç atamıyor.
Boğum açacağım.
Burada oturup izleyebilirsiniz.
Biraz şu boğumu biraz ince. Sen ince kanka. Hafif aşağıdan tutacaksın. Tamam. Dönecek. Dönünce başlatacağım. Dönecek.
Çok dönük başlıyor ama yani sen sana demiyorum ama şu an başlatmak üzere.
Ama hemen dönüyorsunuz bir daha. Ready go.
Oo, harbiden güçlü çıktı. Hiç beklenmedik şekilde güçlü çıktı vallahi. Aa, bekleyecektin. Tamam, iki.
Oğlum neden antrenman yapmıyorsun lan?
Ne işin var antrenmanda abi?
Hiç yapmıyor. Hiç sıfır. Boğum o kadar değil. <laughs> Çok boğum kapattın aşırı şekilde.
Omuz düzel. Düzel.
Aferin.
Center.
Aşırı bir tutamadı, rahat edemedi vallahi.
Aferin rakip.
Çok ters bir eli var Ali'nin. Basıncı atlayacak.
Center. Center'a git. Dirseğini koy.
Ali'nin eli çok rahatsız ediyor gerçekten.
Bir uyarı.
Omzuna dikkat et. Ali biraz ver, bırakın ya biraz maç yapsın adam.
Bu biraz profesyonel arkadaşlar.
Center'a gel.
Bu yüzden o yüzden
Abi adam.
Biraz center.
tereddütte şu anda.
Bir tık gel. Tamam. Dirseğini koy. İki uyarı faul bir.
Şu an boğum da güzel. Ne ara o yer verdin lan?
Ne arak denen.
Bir uyarı verdim az önce.
Oğlum biz fuarları biliyorsun zaten kimse yenemez.
Tutmuyor.
Dur dur. Ben hep fuar bir.
Dur dur. Şu an verme faul, boş ver.
<laughs>
<laughs> Bugün özel verme.
Tamam, dirseğini içeri al. Dirseğini içeri al.
Her şey iyi olduğunda başlatacak.
Ready go.
Bu Ali sürpriz bir şekilde hiç beklemiyordum ha.
Hayır adam şey yapamadı.
Ali
Santim.
Şu çizgi var ya, şurayı ortalaması gerekiyor.
şimdi yeni bir arkadaş geldi.
Anladın mı? O yüzden böyle gidecek.
Böyle mi? Tamam.
Evet. Böyle mi? Heh. Çok iyi.
Sert belli. Çok çok sert bir rotasyonu var Ali var ya, kontrol etmezsen alacak gibi geliyor bana.
Güzel. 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 Yükledin sen. Maç yapıyorsun şu an.
Bileği kırma. Bak.
Ali hiç hissetmeden yenecek gibi.
Komut vereceğim, tamam mı?
Omzunu.
Güzel.
Evet, sakatlık oldu.
Oo.
Ready go. Hadi.
Ali sert değil mi? Vallahi sert belli.
Maç.
Maşallah.
Ama harbiden böyle bir çıkarken bir...
Zaten dirseğin çıktı. Aslında dirsek faul vermem gerekiyordu da.
Böyle geldi.
Çünkü kol açılmadı orada, dönmedi. Sen normalde Aslan abi ve Ertuğrul'dan aldın değil mi? Cevizlerli kaldı sana. Tamam, iyi bir dinlen. Nasıl?
Güzel.
En son beni yemen lazım.
Hadi Hayrettin abi komut ver.
Yap kırmayın abi.
Ama ağır kesici alamadığım için bayağı sıkıntı var.
Düz tutun ya. Düz tutun abi, gel şöyle omuzunu.
Bakalım nasıl olacak.
Sakalın dediği olur.
Şimdi ilk maçı bizim ekipten Ertuğrul'u aldı.
Değil mi? Sakalın dediği olur ya.
Evet abi.
Bir döndüreceğim, ben döndüreceğim. Çok iyisiniz çocuklar.
İlk maç
Omzunu, omzunu. Çok iyi. Sen de. Sen de.
Emin abi hakem.
Bir center yapacağız. Çok az, çok az, çok az.
Milli takım antrenörü kendisi.
Omuz, omuz çok güzel. Ready go.
Ertuğrul uyumadı, hızlı gitti.
Maç.
Aldı maçı. Kişiden aldı. Gereksiz bir güç var.
Ömer abi sana paslayacağım ben. Bu arkadaşı sana paslayacağım.
Bana mı? Bana paslama. <laughs> Arkadaş bayağı güçlü.
Bunu. Aynen öyle.
Biraz öne geleceğim. Boğumu.
Bayağı güçlü. Çok istediği gibi tutamadığı halde.
Şu tutuyorsun ya, boğumunu yiyorsun.
Patlayıcı gücü de var.
Şurasını gözükmesi gerekiyor.
Abi gereksiz bir gücü var. Bayağı güçlü maşallah var.
Evet.
Yaparsa da.
Güzel. Güzel. Ready go.
Vallahi çekmesen var ya Ali. Fena sürpriz bir arkadaştı.
Maç.
Çekmesen fena sürpriz. Ben senin koluna bir gireceğim.
Hani
Sen çık kanka yavaş yavaş. Adam diyor sen çık diyor ya.
Oo sen.
ama dur.
Güzel.
Enes düzelt elini.
Abi beni çıkartıp Enes'e eklesene değil.
Oo.
Sertti.
Ama komut yoktu ama.
Maç olmadı ama. İnmedim buraya.
Şu hizayı gördüm ama bilmiyorum.
Bileği gördü ama üstü görmedi.
Daha değmedi.
Emin değilim yani.
Ön görmedi.
Yarım santim kaldı.
Bir başla deyin de işin şeyi olsun.
Çok önemli. Ben onu
Neyi?
Hani maç sayalım bunu.
yapamıyorum.
Tamam.
Bağlı atıyorlar.
İlk çıkıyorum çıkamıyorum ya.
Şimdi Enes'le beraber Ertuğrul atıyor kafadan.
Vallahi ya.
Ali şuradan bağla şunu.
Bunda kurallar
Gel gel izleyeceğim gel.
Ağır kesici alınca rahat da böyle istediğim gibi olmuyor.
Öyle öyle yürüyecek.
Gel.
Ay maşallah. Ha, benim rakip geldi.
Şimdi Enes ve Ertuğrul.
Sen de ben yaparım bak.
Başlatayım mı?
Enes U21 Türkiye şampiyonluğu var.
Dur. Omzunu Enes. O evet.
Maçı başlatacak.
Aç aç aç. İyice göreyim çocuklar. Göreyim. Bunlar büyük el.
Bak köşeden bak.
Omuz omuz. Omuz. Şunu al.
Enes'in Ali'yi de yenmesi lazım.
Şunu al.
Aslan abi de beni de yenmesi gerekiyor ki yerdeki hediye çeklerini kazansın.
Şunu al. Çok iyisin. Center'ı da görüyorum.
Enes karşı taraftan.
Ready go.
Evet abi. İlk maçı alıyor. İkinci kimle atıyorsun?
Ali ile.
Dinlenebilirsin ama.
Sana rakipler var sana.
Abi ben bunu alamam. Kolum bitti zaten.
O bana kaldı. Bak.
İkisi de sakallı.
Hasan abi senin ısındın artık.
Sıcak tutsun diye giyiyorum da şey var, kolluk var.
Ha.
Isındın.
Adam hazırlıklı gelmiş. Bilek güreşçisiymiş Ömer abi.
Vallahi tam hazır gelmiş.
Türkiye şampiyonuymuş.
Abi biz hani buraya profesyoneller almıyorduk?
Almıyoruz demedik ki, isterse Arif gelsin dedik. Yener gideriz dedik. <laughs> Öyle konuştuk gelirken.
Benim niye haberim yok?
Biz sana söylemedik onu.
Vallahi çorabı da takmış koluna.
Abi başlatın isterseniz.
Evet. Center. Çok az center. Aslan abi müsaade edecek. Çok iyi. Çok iyi. Ready go.
Oo. Dinlen az istersen. Alsam tamam.
Müsaade edeyim mi yoksa?
Yavaşça başla.
Biraz kır da öyle.
Başla.
Yavaş mı? Ya çıksam kaldıramam yavaş çıkarsam. Sert atacağım biraz.
Yok sert atma. Ya o zaman komutlu atarız, ben de saldırmam lazım.
Tamam o zaman komutlu yapalım.
Tamam.
Yoksa tutamayacağım.
Okey. Çok az açacağım. Çok az açacağım çocuklar. Yelpazeyi açacaksınız. Biraz komutu boğumu göreyim. Çok az böyle, çok az. Çok güzel. Ready go.
İyi. Oh be, ilkini al. Hadi kim atıyor bu arkadaşlar? Bizden. Aslan abi gel. Gel abi. Neredesin Aslan abi?
Aslan abi neredesin?
Abi sen çok bekliyorsun. Dik abi kaldıraç gibi geri yapıştır abi. Sen hiç onu yapmıyorsun ki. En iyi olduğun yeri yapmıyorsun. Şimdi Birkaç arkadaş geldiler.
Doğru bak. Eskiden ben
Kendi aralarında bilek güreşi yapıyorlarmış. Şuranı çok yükleyeceksin abi.
Komutla mı yoksa?
Başla sen.
Ben başlatayım isterseniz.
Komutla. Tamam başlat abi.
Bir saniye abi. Dön abi.
Biraz dönmesi lazım. Arkadaş biraz dezavantajlı.
Şöyle. Ha, bak kırma, kırma. Başlatmam. Ready go.
Aslan abi yakaladı yavaşça abi. Kontrol şekilde gidebilirsen. Güzel. Aslan abi alıyor maçı. Ağır mı oldu abi sen?
İkisine de bravo.
Çok yavaş yapıyorsun abi. Niye o kadar yavaş yapıyorsun? Bu da maşallah.
Değil hocam ben.
Geç. Ertuğrul geçiyor. Geç Ertuğrul. İlk maçı. Bu arada kol kaç santim geliyor onu söyleme.
Abi 55. 47 falan şu an.
Sıcak 49.
Ben diyecektim sen
Sıcak 47,5 48, Soğuk 46,5 falan.
Tamam.
Peki.
Tamam. Ertuğrul'un kolda 52 geliyor. 53 mü? <laughs> Ama hiç antrenman yapmıyor. O da bir garip bir şey.
Parmak bilekte kırılmasın.
Ertuğrul biraz müsaade et ya.
Abi adamın ne kadar kolu kuvvetli sen fark ediyor musun?
Ah, evet.
Tutuşta daha üzerinde yeniliriz.
Evet, tutuş önemli şu an.
Ready go.
Hiç beklemiyordum gerçekten.
Zaten yok,
gel,
Hiç beklemiyordum.
Kafadan kolun çıktı zaten.
Çünkü.
Faul aldım zaten. Kafadan kolun çıktı. Bir sıkıntı yok. Tüm kol kalıp gibi gitti böyle.
Abi boşluk yakalıyorum yani. Tutmuyorsun.
Hiç uyumaman lazım bak. Yani el düzence hemen başlatacak.
Ha, pardon.
Önce bir hazır da abi sonra ileri gol dersin.
Abi
Ömer abi yapsana ya.
Sen tuttur abi bizi.
Hayrettin abi, Hayrettin abi.
Tamam Ömer. Hayrettin abi sen de düzeltmiyor ki.
Abi Hayrettin abi
yok ya. Gel, gel.
Oğlum bir de hakemin sözünü dinlemiyorsun.
İtiraz yok. İtiraz yok bak. Hemen diskalifiye ederim bak. Tutun.
Bir faalüm var, dikkat et. Faulü saymıyoruz aslında, bir şey olmaz.
Boğumlar güzel, gayet güzel.
Abi tutmadı Hayrettin abi, o da tutsun.
Tamam.
İki tarafta tutsun abi.
Hazır. Daha vakit var. Daha vakit var. Şuradan birazcık göreyim. Durun.
Oo, heyecanlı maç.
Biraz.
Arkadaşın eli sert belli. Ertuğrul stres yaptı.
Hayrettin abi bak elimi engelliyorsun. Biz tutuşumuzu yapıyoruz. Sen düzelt sen.
Ready go.
Oo, bağ kaçtı.
Bağla abi bunları ya.
Bağ hemen havadan.
Bunlar bağsız savaş yapıyor.
Bağ kim attı abi?
Emin abi.
<laughs> Havadan geldi.
Emin abi şunu bağla.
Ama o kadar hızlı attın ki tam zamanda abi.
Vallahi ikisi de süper ya ne bu ya.
İşte
Turbodinamik jet gibi ya.
Bir de bak sıkacak. İyi hissettiğin yerde dur de.
Tamam mı? Çok sıkacağım.
Sen dur de iyi hissettiğin yerde.
Diyebilirsin.
Kötü hissedersen açalım de. Maçı başlatacak Emin abi.
Şimdi böyle alıyorum. Bak şimdi böyle alıyorum sizi. Bunu indireceksin. İndireceksin. Bunu indir. Boğumu göreceğim. Sen de.
Boğum dediği şu. Şunu kapatamazsın.
Şimdi, evet. Gel biraz şimdi. Dön biraz. Dön biraz. Dön biraz. Çok iyisiniz. Dön biraz. Komut geliyor. Ready go.
Allah hızdan götürdü. Acaba yavaş maç açsanız ne olur çok merak ettim.
Yavaş yapalım mı ya?
Sonra atarsınız o zaman.
Sonra şey yaparsın.
Çünkü yorulmasın. Başlarda gelecek ya. Sonra yaparsınız.
Antrenmanları sonra yaparsın.
Benim suçum yok.
Sağ kol.
Adamla sol
Aslan abi gerdiriyor iyice. Gerdiriyor, gerdiriyor, gerdiriyor. Çok gerdiriyor Aslan abi.
Çok kasıyor kendini ya.
Gerdirsin abi, onu demeye çalışıyorum. Hep yükle abi. Elini içeri bir kere kütle abi. Ah be, sıra bana geldi galiba.
Geç be kardeşim.
Yazıyor.
Aynen 4 kişi.
Sen mi ekipten birini falan yensek yeter.
Ben sana tamamen müsaade edeyim.
Tamam hocam.
Hatta aşağıda müsaade edeyim. Yavaş başla ama. Çünkü sakatlanmak da istemiyorum. Başla.
Ben de oyun bozuyorum devamlı ya.
Sakatlanacaksın, mecbur geri gittim. Çok sersin ama sakatlanacaksın, Allah korusun ya.
Sakatlanmamak için ne yapmam lazım?
O, omuzun bak buradayken bak boş bırak. bak, yok yok.
Böyle mi yapmam
Aynen bak. Buradasın ya, bir dakika göstereyim. Buradasın ya bak sen burada kaldığında buran böyle gitmeye başlıyor senin.
Anladım.
Bir boş bırak elini bak göstereceğim mantığını anlamak için bak. Gir hafiften. Bekle ama bekle bekle. Bu burada kaldı, sen böyle gitmeye çalıştığını düşün bak. Boş bırak. Güç verme güç verme, ben konu bak. Anladın değil mi şeyi? Boşa yapmıyorum yani. Sen gene ya gittik beraber.
Aha paralar.
Paralar gitti.
Ona bir
Ama felaket sert.
Çok sert belli yani.
Hiç sağ yok ama.
Şimdi Aslan abiden aldı. Bir yerde yarışmışlar. Let's Club'da. Orada çok hızlı yarış. Şu anda bayağı çekiştiler ama Aslan abinin biraz sıkıntısı var. Son zamanlarda bayağı bir kol sıkıntısı var. Şu an ne oldu çok
Aşağı basıyor ya.
Galiba Hayrettin abi bilerek yendirmeye çalışıyor.
Açın şunu açın.
Açık abi.
Hazır. Ready go.
Oo aldı. Gittik.
Bu kalleş köp hemen götürüyor.
Artırsın kolunu.
Isınma abi, şey yapma o zaman.
Bence
Bak Emin abi çekecek mi?
Ya ne çekiyorsun lan manyak? Al. <laughs> Baba baba yukarı çık. İn aşağı.
Bence ısın. Bu kesin bağa gidecek maç.
Alttan tut oğlum adam zaten.
Sen direkt bağlı başlat direkt. Bağlı başlat.
Kaç yaşında adam ya hala ne iş nasıl hareketler yapıyor.
Ne diyorsun lan?
Kaç yaşında?
27, 27, 27.
25 yaşında adam.
Oğlum sen benden 50 kilo fazlasın lan.
Nerede abi?
Kaç kilosun?
86.
O zaman o da 36 kilo.
Ben şimdi bununla ilgili bir yorum yapacağım ama maç bittikten sonra kilo ile ilgili.
Arada çok kilo farkı var, 100 gram. <laughs> Ali ile bizim maçımız var, Emin abi öyle diyor.
Lan elim acıdı.
Şimdi
Bence hiç tutamayacaksın onu.
Hayır.
Hiç.
Rakibiz abi.
Elini müsaade et. Elini müsaade. Hayır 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 hayır. Elini müsaade et.
Bu maçı görmek
Tamam bakacağız işte. Şimdi güzel.
Oğlum açacaksın, açacaksın, açacaksın.
Turgay'la beraber artık. Bir dakika, bir dakika. Sen de şeyini mi yapıyorsun? Bunları almaya mı yapıyorsun?
Tabii ki ben
Tamam, herkese açık, yapacak bir şey yok.
Tamam tut.
Abi önce hediye şeklini veriyor, sonra onları almak için kendi deniyor.
Abi bunu biraz gevşedik ben hiç.
Onu alttan kontrol etmen lazım.
Parmak bu kadar. Maç Tamam, maç.
Ertuğrul onu alttan kontrol. Ama buradan kaçacaktı, maç olacaktı değil mi abi?
Tabii kaçacaktı manyak.
Allah Allah.
Bağ atacağız abi.
Ya Maç o ya, ne giriyorsun?
elli...
Maç. Bağlı işte adam orada, yanarken bile orada ya.
Abi durma durma. İn masadan in abi.
Son çık
kaç.
Abi keşke maçı başta verseydin.
Ha işte maç yine maç. Yine maç.
Ya Ya abi bağlasana şunu ya.
Hem de dirseğini kaldırdı. Dirseğini de kaldırdı.
Evin abi bağla bağla.
Görüyor musun? Dirsek böyle kaldı.
Ya bunun
Evin abi.
Yapacak bir şey yok. Ortalık çok karıştı gerçekten. Oo ama sakatlanacaksın, sakatlanacaksın Turgay.
Abi Eline maç yap.
Sakatlanacaksın. Ya geri ya şey yap.
Şu iyice yükle şöyle, yükle şöyle, dur öyle, öyle dur. O da sana gelecek. Yükle. Bak dirseğini kaldırıyor. Ali dirseğini kaldırıyor. Tabii maç o, maç. Maç. Ya ikinci faul, maç o.
Yenik pozisyonunda
Tabii, ikinci maç.
Ne ara yenik pozisyona düştü abi, ben göremedim.
Ya bırakın işinize gidin ya.
Mızık dur tut tut.
8 8 tane hakem var burada.
Ya tut tut tut.
Ya tamam bu kez bitireceğim.
8 tane hakem var burada.
Tamam sık sık.
Ben dedikodu değil mi?
Ya üstüne üstüne üstüne.
Devam de abi.
Şuraya yürü.
Siz istediniz bunu tamam hadi.
Bir saniye ben affetmem. Düzgün durun. Dirsek kalkmasın. Dönün.
Yok ya hayır abi hızlı girme.
Dedikodu.
Olmaz, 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 olmaz.
Abi hakem
Hayır şey kalktı o.
Vallahi gidemedin ha.
Eline yürü. Bir dakika.
Ertuğrul gidemedin harbiden.
Ertuğrul sana torpil de yaptım.
Gidemedin oğlum, doğru söylüyor adam.
Ya gidemedim de bende mi hala maç?
Hayır masa şeydi.
Torpil de yaptım sana ya.
Ne kadar hainlik.
Ben bir şey demiyorum. Ben izleyiciyim.
Torpil de yaptım ya. Ertuğrul torpil yapayım.
İkisi de şu an bitiyor ama.
Ben bitti.
Bilen biraz güzel, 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 güzel.
Ya bu ne lan?
Siz var,
Oğlum bu ne lan?
Maç.
Faul faul.
Maç.
siz var birbirinizi bulmuşsunuz bence.
Faul faul. Komut gelmeden başladı. Faul.
Ne komutu? 8 tane komut verdik.
Ya Ömer abi itiraz et.
Ama yemin ediyorum bu ne lan dediğinde ben komutu yalgadım biliyor musun?
Ömer abi itiraz et.
Siz buraya geldiğinizde komut vermiştim ben.
Ben niye itiraz edeyim? Ben yandan... Arkadaşlar bitirdik etkinliği. Bence güzel oldu. Türkiye'deki arkadaşlar da bizi yalnız bırakmadı. Onlara da attık. Turgay'a buradan teşekkür ediyoruz.
Rica ederim her zaman.
Ara ara böyle inşallah etkinlikler yapacağız. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Hayırlısı.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi almış etkinlikten sonra.
Geliyorum abi bir saniye video. Abi beni de kaldır.
Bunu da kaldır, bunu da. Bunu da kaldır.
Mis bile sadık yapıyor adam ha.
Aynen. Tehlikeli adam. Vallahi tuttu.
Tamam.
32 saniye tuttu.
Ayakları kesti tamam.
Gel gel. Durdurma durdurma. Gel.
Yok ya. O ilk yaptım o kadar.
İyi ki tamam iyi. Bunlar kafayı yemişler. Oo vallahi taşıyor.
Erto'yu tutarım ama biliyor musun?
Vallahi bravo tamam.
Abi şey koptu.
Oğlum onu ben de taşırım. Gel lan.
Onu ben de taşırım dedi.
Gel abi.
Ömer abi. Photoshop'la ayağımı kes.
At tuttu.
Taşısın sen taşıyor.
Aa.
Vallahi taşıyor. Sadece ben
Soğansız olan hangisi?
Döverim he.
Bunlar işi yiyecek mi?
Abi bunlar ne?
Hamburger abi.
Smoke fümeyle ortadaki küba.
Şimdi kimse ya Allah'a şükür yenilmedik. Yenilmeyince de gene bize kaldı. Şöyle oturduk.
Alo.
Beraber hamburgerleri yiyeceğiz.
Vallahi Taki ya gelemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada daha. Aynen. Daha. Aynen çekim yapıyoruz çünkü. Yemek yiyeceğiz ya onun için. Çekim var.
Ben bir kere yaptım onu.
Tamam ararım belki yarıdan olsa katılırım.
Beni niye çekiyorsun?
Tamam hadi görüşürüz. Ya dünya üzerinde böyle bir şey var mı ya?
Şuna bak ya.
Baba da var.
Vay gördün mü?
Ben daha sonra gelmedim mi abi buraya?
Sen de Abi.
Yaptırmıyorum. Evet. Aç Google'dan göster. Abi göster. Aç.
Google kullanmıyorum abi.
Göster.